Nigar, Azerbaycan.
Azerbaycan, hoş geldin.
Nəsrin, Azerbaycan.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizleri tanımaktan gerçekten çok büyük bir mutluluk duydum. Siz her biriniz git ülkelerinizle Türkiye arasında bir gönül elçisi olursunuz. Her biriniz kendi ülkenize, Müslümanlığa ve bütün insanlığa hizmet edersiniz inşallah. Hiç küçük düşünmeyin, daima büyük düşünün. Afrika dünyanın, insanlığın en büyük günahlarının işlendiği kıtadır. Sömürgeler marifetiyle, tarihte köleleştirmelerle, sömürgeleştirmelerle çok büyük e, günahların işlendiği, insanların geri bırakıldığı bir kıtamız maalesef.
Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun.
Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtığın ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtığın ellerin şahit olsun.
Şahit olsun kainat, alemlere şahit olsun. Titreyen sesin ile yüreğin şahit olsun.
Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtığın ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtığın ellerin şahit olsun.
Allah e, hiçbir zaman ufkunuzu daraltmasın, ufkunuzu eksik etmesin inşallah.
Sayın Diyanet İşleri Başkanımıza ve Türkiye Diyanet Vakfı'na biz öğrenciler adına çok teşekkür ediyoruz.
Sizleri ben de tanımaktan çok büyük bir mutluluk duydum. Yarın inşallah bütün arkadaşlarınızla buluşmuş olacağız. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.